Tower of London, yani Londra Kalesi'ndeyiz şu anda. Burada öncelikle Sir William Shakespeare'den bahsetmek gerekiyor. Şimdi burada, şurada gördüğünüz maymunlar aslında temsil. Burada daha öncesi çok, yani bin sekiz yüzlü yılların başına kadar bir büyük bir hayvanat bahçesi varmış. Bu hayvanat bahçesinde de böyle maymunlar, bir de aslanlar yaşıyormuş. İşte insanlar da bin altı yüz ile bin sekiz yüz arasında burada Britanya'da, İngiltere'de yaşayan insanlar bu hayvanat bahçesini ziyarete geliyorlar. Ve hayvanat bahçesini görmeleri için de bir para ödüyorlar. Yani entrance fee, giriş parası ödüyorlar. Ancak yanlarında eğer canlı kedi ve köpek getirirlerse para ödemiyorlarmış. Çünkü o kedi ve köpekler buradaki aslanlara yem olarak atılıyormuş. Böyle vahşi bir tarafı da var bu hayvanat bahçesi hikayesinin ve özellikle az önce bahsettiğim Shakespeare'de e, hayvanat bahçesindeki o aslanların o vahşiliğinden de ciddi anlamda eserlerinde etkilenmiştir. Özellikle üçüncü Richard isimli eserinde üçüncü Richard basamak basamak krallığa giden yolunda insanları yok ederken burayı kullanır. Kaleye yollar. üçüncü Richard'ı okurken eğer bir yerde bir insanın kaleye gittiğini görürseniz bilin ki o insan ölecektir.